Merhaba dostlar. Hiç düşündünüz mü? Bazen durduk yere kulağınız çınlar ya da ansızın gözünüz seyirmeye başlar. Bu tanıdık hisler, modern tıpta genellikle basit açıklamalarla geçiştirilir. Yorgunluk, stres, belki de küçük bir kas spazmı. Ama ya bu durumların ardında çok daha derin, çok daha mistik bir anlam yatıyorsa? Ya bedenimizin bize fısıldadığı, ruhumuzun bize ulaştırmaya çalıştığı kadim bir mesaj varsa? İşte tam da bu noktada İslam düşüncesinin en büyük ve en tartışmalı simalarından biri, Şeyh-i Ekber lakaplı Muhyiddin İbni Arabi karşımıza çıkıyor. O, sadece coğrafi sınırları aşan bir alim değil, aynı zamanda zamanın ötesinden günümüze seslenen ruhani derinliklerin bir kaşifiydi. Onun gözünden bakınca bu sıradan görünen fiziksel belirtiler aslında sıra dışı bir aleme açılan kapılar olabilir. İbn Arabi sadece bilinen dünyanın değil, aynı zamanda idrak edemediğimiz gizemli ve ruhani boyutların da bir uzmanıydı. O bu tür olayları basit tesadüfler olarak görmekten çok öteye taşıdı. Onları ilahi işaretler, meleklerin veya görünmez varlıkların bize yaptığı uyarılar, hatta bazen müjdeler olarak yorumladı. Bu öyle bir bakış açısı ki günlük hayatımızın sıradan akışını bile uhrevi bir anlamla dolduruyor, bizi daha derin bir farkındalığa davet ediyor. Bu perspektif, sıradanlığın ardındaki sıra dışı gerçeği görmemizi, her anımızı bir ibadet ve tefekkür vesilesi kılmamızı sağlıyor. Peki nasıl oluyor da kulağımızın çınlaması veya gözümüzün seyirmesi gibi basit addedilen olaylar böylesine yüce bir anlam taşıyabilir? İbn Arabi'nin bu konudaki öğretileri sadece fiziksel algılarımızın ötesindeki gerçeği işaret etmekle kalmıyor. Aynı zamanda bizlere kendi iç dünyamıza, ruhumuzun derinliklerine inme çağrısı yapıyor. O bizi bu tür deneyimlere karşı daha duyarlı olmaya, onları sadece fiziksel rahatsızlıklar olarak değil, belki de ilahi bir lütuf, bir uyandırma çağrısı olarak algılamaya davet ediyor. Bu yolculuk sadece duyduklarımız ve gördüklerimizle sınırlı kalmayan, kalp kulağımızla dinlediğimiz, kalp gözümüzle idrak ettiğimiz bir maceraya dönüşebilir. Hazır olun, çünkü bugün sizlerle birlikte İbn Arabi'nin eşsiz dünyasına bir adım atacak, bu gizemli işaretlerin ardındaki anlam perdesini aralamaya çalışacağız. Belki de bu dakikadan sonra kulağınız çınladığında ya da gözünüz seyirdiğinde artık eskisi gibi düşünmeyeceksiniz. Belki de duyduğunuz her çınlamada, gördüğünüz her seyirmede size özel bir mesajın, ilahi bir uyarının fısıltısını hissedeceksiniz. Bu sadece bir video değil, kendi ruhsal algılarınızı yeniden keşfetme, evrenle daha derin bir bağ kurma fırsatı. İşte bu derin yolculuğa çıkmaya ve evrenin size fısıldadığı o kadim sırları keşfetmeye davetlisiniz. Hadi başlayalım. Şimdi derinlere inmeden önce gelin bu olağanüstü yorumların sahibi Muhyiddin İbn Arabi'yi biraz daha yakından tanıyalım. Kimdi bu büyük düşünür ki yüzyıllar sonra bile sözleri hala yankılanıyor, zihinlerimizi meşgul ediyor?
Miladi 1165'te Endülüs'ün Mursiye şehrinde doğan İbn Arabi, genç yaşta tasavvuf yoluna girmiş, ömrünü ilahi aşkın ve bilginin peşinde geçirmeyi kendine şiar edinmiş bir alimdi. Döneminin en büyük İslam alimlerinden dersler almış, felsefeden hadise, fıkıhtan tefsire kadar pek çok ilimde derinlemesine bilgi sahibi olmuştu. Ancak onu asıl farklı kılan, sahip olduğu zengin mistik deneyimler, rüyalar ve keşiflerdi. O sadece kitaplardan bilgi edinen bir alim değil, aynı zamanda ilahi alemden doğrudan ilham alan, perdelerin ötesini görebilen bir arifti. Eserleri, özellikle de Fütuhat-ı Mekkiye ve Füsusül Hikem, İslam düşüncesinde çığır açmış, hem hayranlık hem de tartışma yaratmıştır. İbn Arabi'nin evren anlayışı, varlığın birliği yani vahdeti vücut felsefesi üzerine kuruludur. Bu felsefeye göre görünen her şey Allah'ın farklı tecellilerinden ibarettir ve her zerresinde ilahi bir iz taşır. Bu perspektif ona göre sıradan görünen olayları bile ilahi bir bağlantı içinde değerlendirme imkanı sunar. Peki, kulağın çınlaması veya gözün seğirmesi gibi deneyimler bu büyük resmin neresine oturuyor? İbn Arabi için insan, sadece etten kemikten ibaret fiziksel bir varlık değil, aynı zamanda ruhani duyulara sahip, evrenin nabzını hissedebilen, görünmez alemlerle etkileşime geçebilen çok boyutlu bir varlıktır. Ona göre hepimizin 5 duyusu var: görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma. Ama bunun ötesinde içsel duyularımız da var. Kalp gözü, kalp kulağı gibi. İşte bu içsel duyular bazen fiziksel bedenin aracılığıyla kendini hissettirir. O yüzden İbn Arabi'nin yorumlarına yaklaştığımızda sadece kuru bir bilgiyle değil, aynı zamanda evrenin ve insanın varoluşsal sırlarıyla yüzleştiğimizi bilmeliyiz. O bize sadece ne olduğunu açıklamakla kalmıyor, aynı zamanda neden olduğunu ve bunun bizim için ne anlama geldiğini de fısıldıyor. Bu fısıltılar bizi kendi içsel gerçekliğimize, ruhumuzun derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Kendinizi bu eşsiz bakış açısına açmaya hazır mısınız? Öyleyse bu gizemli fısıltılardan ilkine, yani kulağın çınlamasına odaklanalım. Kulağın çınlaması, kim bilir kaç kez deneyimlediniz. Belki bir sessizlik anında, belki de kalabalık bir ortamda aniden ortaya çıkan bu ses genellikle dikkatimizi dağıtır, hatta bazen endişe yaratır. Modern bilim bunu kulaktaki küçük tüylerin hareketiyle veya işitme sinirlerindeki geçici bir anormallikle açıklar. Peki ya İbn Arabi için bu ne anlama geliyordu? O, bu duruma kalp kulağının işitmesi olarak yaklaşırdı. Adeta fiziksel kulağın ötesinde ruhani bir frekansın algılanması gibi.
Ona göre kulağın çınlaması, semavi alemlerden gelen bir fısıltı, meleklerin veya ruhani varlıkların bizlere gönderdiği bir mesaj olabilirdi. Bu mesajlar bir uyarı niteliğinde olabileceği gibi bazen de bir müjde, bir ilahi tebrik ya da bir hatırlatma niteliği taşıyabilirdi. Tıpkı bir radyo frekansının ayarlanması gibi ruhumuzun da belli bir frekansa ayarlandığı ve bu çınlamaların o frekansın bir göstergesi olduğu düşünülebilir. İbn Arabi, bu tür fenomenleri Allah'ın yarattığı evrenin sadece görünen kısımlarından ibaret olmadığını, aynı zamanda gayb aleminin de sürekli bir etkileşim içinde olduğunu kanıtlayan deliller olarak görürdü. Bu bağlamda kulağınız çınladığında kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Şu an ne düşünüyorum? Ne hissediyorum? Yakın zamanda ne oldu veya ne olacak? Bu bir işaret avcılığından ziyade bir farkındalık ve iç gözlem davetidir. Belki de bir melek sizi yapacağınız bir hataya karşı uyarıyor ya da doğru yolda olduğunuzu fısıldıyor. Belki de unuttuğunuz bir görevi, vermeniz gereken bir sadakayı ya da ziyaret etmeniz gereken bir yakınınızı hatırlatıyor. İbn Arabi'nin öğretisi bizi pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp bu mesajları aktif olarak yorumlamaya, kendi içsel bilgeliğimizle birleştirmeye teşvik eder. Unutmayın, bu yorumlar kuru bir batıl inanç değil, derin bir mistik geleneğin ürünüdür. Onlar bizi madde dünyasının ötesine bakmaya, ruhani boyutları idrak etmeye teşvik eder. Her çınlama belki de ruhunuzun ilahi alemlerle kurduğu o anlık bağlantının sesidir. Bu ses sizi içsel bir dinginliğe davet ediyor, belki de günlük koşuşturmacanın içinde unuttuğunuz manevi yönünüzü hatırlatıyor. Bu derin anlamı kavramaya başladığınızda kulağınızdaki çınlamalar artık bir rahatsızlık değil, bir lütuf gibi gelmeye başlayabilir. Şimdi aynı derinlikte başka bir fenomene, göz seyirmesine geçelim. Şimdi de kulağın çınlaması kadar yaygın olan, belki de daha çok merak uyandıran başka bir fenomene, göz seyirmesine odaklanalım. Sağ veya sol gözün istemsizce seyirmesi. Tıpkı kulak çınlaması gibi buna da genellikle yorgunluk, stres, kafein tüketimi gibi fiziksel nedenler gösterilir. Ama ya bu da sadece fiziksel bir tepki değilse? Ya İbn Arabi'nin işaret ettiği gibi görme duyumuzla ilgili daha derin bir mesaj taşıyorsa? O, bu durumu kalp gözünün uyarılması olarak yorumlardı. Yani fiziksel gözün ötesinde ruhani bir görüşün, bir ön sezinin veya bir uyarının bedende tezahürü. İbn Arabi'ye göre göz seyirmesi genellikle bize gösterilen veya gösterilecek olan bir şeye karşı bir uyarı veya bir işaret olabilir. Bu fiziksel dünyada göreceğimiz bir olayla ilgili olabileceği gibi ruhani bir gerçeğin idrakiyle ilgili de olabilir. Belki de bir melek sizi görmeniz gereken bir duruma karşı uyarıyor ya da görmemeniz gereken bir şeyden sakındırıyor.
Bu Allah'ın bizlere gözlerimiz aracılığıyla görünmez alemlerden bir ipucu sunması olarak da düşünülebilir. Tıpkı rüyaların geleceğe dair ipuçları taşıması gibi, göz seyirmesi de uyanıkken gelen daha ince bir uyarı biçimi olabilir. Örneğin, gözünüz seyirdiğinde çevrenizdeki olaylara, insanların davranışlarına, hatta kendi düşüncelerinize daha dikkatli bakmak isteyebilirsiniz. Belki de bir melek size bir gerçeği fark ettirmek, bir yanılgıdan döndürmek veya yaklaşan bir tehlikeye karşı sizi tedbirli olmaya çağırıyordur. Bu durum özellikle karar anlarında veya önemli olaylar öncesinde yaşandığında İbn Arabi'nin yorumlarına göre daha da anlam kazanır. Bu sadece bir batıl inanç değil, aksine evrenin ince ayarlanmış düzeni içindeki ilahi bir lütfu idrak etme çağrısıdır. Unutmayın ki İbn Arabi bu tür olayları pasif bir kadercilikle değil, aktif bir farkındalıkla ele alırdı. O, bizi bu işaretleri göz ardı etmek yerine onlara karşı duyarlı olmaya, anlamlarını kendi iç dünyamızda araştırmaya teşvik ederdi. Gözünüz seyirdiğinde bir an durun, nefes alın ve çevrenize, iç dünyanıza bakın. Acaba size ne söylenmek isteniyor, hangi gerçeğe işaret ediliyor? Bu sadece bir kas spazmı olmaktan öte, belki de sizi uyanışa çağıran, ruhunuzu besleyen bir ilahi dokunuş. Peki bu tür fiziksel belirtiler neden ortaya çıkar? İbn Arabi'nin öğretisine göre evren sadece görünen ve elle tutulan bir yapıdan ibaret değil, aynı zamanda enerji, ruh ve bilinçle iç içe geçmiş, sürekli hareket halinde olan canlı bir organizmadır. Biz insanlar da bu evrenin ayrılmaz bir parçasıyız ve onunla sürekli bir etkileşim halindeyiz. Kulağın çınlaması veya gözün seyirmesi gibi durumlar bu etkileşimin bedensel yansımaları olarak görülebilir. Onlar, ruhani alemlerden gelen, fiziksel dünyamıza sızan ince enerjilerin, mesajların tezahürüdür. Bu işaretlerin temel amacı, bizi uyandırmak, gafletten çıkarmak ve ilahi olana yöneltmektir. Modern yaşamın koşuşturmacası içinde çoğumuz ruhsal boyutumuzu ihmal eder, sadece dünyevi dertlerle meşgul oluruz. İşte bu noktada meleklerin veya görünmez varlıkların yaptığı bu tür uyarılar bize bir dur deme, içimize dönme, halimizi gözden geçirme çağrısıdır. Belki de bir melek size unuttuğunuz bir duayı, yerine getirmeniz gereken bir hakkı ya da ihmal ettiğiniz bir ibadeti hatırlatıyordur. Bu, Allah'ın kullarına olan merhametinin, onlara doğru yolu gösterme arzusunun bir yansımasıdır.
Bu uyarılar aynı zamanda bir tür koruyucu kalkan görevi de görebilir. Belki de sizi gireceğiniz bir yanlış ortama, yapacağınız kötü bir anlaşmaya ya da söyleyeceğiniz kırıcı bir söze karşı uyarılıyorsunuzdur. İbn Arabi, evrenin her bir zerresinin ilahi bir dile sahip olduğuna inanır ve bu dil bazen fiziksel bedenin aracılığıyla bize fısıldar. Önemli olan bu fısıltıları duyabilen bir kalbe, görebilen bir gözle bakabilen bir ruha sahip olmaktır. Bu sadece kulaklarınızın veya gözlerinizin değil, kalbinizin ve ruhunuzun da açılmasıyla mümkündür. Kısacası İbn Arabi'ye göre bu işaretler sadece dünyevi algılarımızın ötesine taşımakla kalmaz, aynı zamanda bizi daha iyi bir insan olmaya, daha bilinçli yaşamaya ve ilahi rızayı kazanmaya davet eder. Onlar, kainatın bize gönderdiği özel postacılar gibidir. Mektupları dikkatle okumak ve içselleştirmekse tamamen bize kalmıştır. Bu yüzden bir dahaki sefere böyle bir durum yaşadığınızda sadece fiziksel bir rahatsızlık olarak görmek yerine durup düşünün. Bu işaret bana ne fısıldıyor, hangi ilahi mesajı taşıyor? Bu hayatınıza yepyeni bir boyut katacak, inanın. Peki İbn Arabi'nin bu yorumlarını batıl inançlardan, hurafe ve falcılıktan nasıl ayırabiliriz? Bu çok önemli bir ayrım. Geleneksel batıl inançlar genellikle korkuya, şansa veya öngörülemeyen bir kadere dayanır. Kara kedi görmek, merdiven altından geçmek gibi durumlar çoğu zaman mantık dışı bağlantılar kurarak insanları pasif bir beklentiye sokar. Ancak İbn Arabi'nin yaklaşımı bambaşka bir derinliğe sahiptir. O, basit bir falcılık yapmaz, aksine varoluşun ve yaratılışın ilahi düzenindeki incelikleri, insanın bu düzenle olan etkileşimini açıklar. İbn Arabi'nin bakış açısı, bizi pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp, aktif bir arayıcı, bir mütefekkir olmaya davet eder. Bu işaretler asla kesin bir kehanet değildir. Aksine bizi düşünmeye, halimizi gözden geçirmeye ve Allah'a daha çok yönelmeye teşvik eden ilahi lütuflardır. Bir falcı size, kulağınız çınlıyorsa yakında para gelecek derken, İbn Arabi size, kulağınız çınlıyorsa belki de ruhunuz size bir şey hatırlatmak istiyor. İlahi bir mesajın frekansını yakalıyorsunuz, der. Aradaki fark, birinin dışsal bir beklenti yaratması, diğerinin ise içsel bir dönüşüm potansiyeli sunmasıdır. Bu derinlikli anlayış, İslam'ın tevhid inancıyla da mükemmel bir uyum içindedir.
Her şeyin Allah'tan geldiği ve her şeyin O'na döndüğü bilinciyle evrendeki hiçbir olayın anlamsız veya tesadüfi olmadığını kabul ederiz. İbn Arabi bu olayları Allah'ın yarattığı sistem içindeki hikmetli işaretler olarak yorumlar. Bu işaretler sadece fiziksel bir rahatsızlığın ötesinde bizlere kendi sorumluluğumuzu, tefekkür etme ve Allah'ın iradeye uyum sağlama gerekliliğimizi hatırlatır. Bu adeta bir çağrıdır. Uyan, etrafına ve içine bak. Her şeyde ilahi bir iz, her anda bir mesaj var. Bu fısıltılar bizi daha bilinçli, daha duyarlı, daha maneviyat dolu bir yaşama davet eder. Onlar bizi Allah'a daha yakın olmaya, onunla olan bağımızı güçlendirmeye teşvik eder. Dolayısıyla bir dahaki sefere kulağınız çınladığında ya da gözünüz seyirdiğinde bunu bir batıl inanç olarak değil, bir ruhsal uyanış çağrısı, ilahi bir dokunuş olarak görün. Bu perspektif sizi sadece batıl inançların kısıtlayıcı dünyasından kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda hayatınıza derin bir anlam katacaktır.
Peki, İbn Arabi'nin bu kadim bilgeliğini modern dünyamızda nasıl uygulayabiliriz? Günümüz dünyası gürültüyle, bilgi kirliliğiyle ve sürekli dikkat dağıtıcı unsurlarla dolu. Zihnimiz sürekli meşgul, ruhumuzsa çoğu zaman ihmal ediliyor. Bu kaotik ortamda kulağımızın çınlaması veya gözümüzün seyirmesi gibi ince sinyalleri fark etmek, hele ki onların ardındaki manayı kavramaya çalışmak gerçekten bir meydan okuma haline gelebilir. Ancak tam da bu yüzden İbn Arabi'nin öğretileri günümüzde her zamankinden daha değerli. Bu işaretleri fark etmek aslında basit bir mindfulness, yani farkındalık pratiğiyle başlar. Gün içinde özellikle bu tür durumları yaşadığınızda bir an durun, nefes alın, çevrenizin ve iç dünyanızın farkına varın. Ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü, o anki ruh halinizi gözlemleyin. Belki de bu çınlama size kendinizde daha fazla zaman ayırmanız gerektiğini, seyirme ise sizi bir şeye karşı daha dikkatli olmanız gerektiğini fısıldıyordur. Bu sadece bedenimizin bize gönderdiği sinyallere değil, aynı zamanda ruhumuzun ve kalbimizin fısıltılarına da kulak vermek demektir. İbn Arabi'nin felsefesi bizi bir nevi uyanık yaşamaya davet eder. Yani hayatın akışı içinde sadece gözlerimizle görmekle, kulaklarımızla duymakla yetinmeyip, kalp gözümüzü ve kalp kulağımızı da açarak olayların ve durumların ardındaki derin anlamı kavramaya çalışmak. Bu sadece bir fiziksel tepkiyi fark etmek değil, aynı zamanda onu ilahi bir bağlamda değerlendirebilme yeteneğini geliştirmektir.
Düzenli zikir, tefekkür, Kur'an okumak ve dua etmek gibi manevi pratikler bu içsel duyarlılığı artırmanın anahtarıdır. Kulağınız çınladığında belki de o an Allah'ı anmayı unuttuğunuzu, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmeyi atladığınızı hatırlatıyordur. Gözünüz seyirdiğinde belki de gördüğünüz bir durum karşısında adaleti savunmanız, doğruya şahitlik etmeniz veya haksızlığa karşı sessiz kalmamanız gerektiğini fısıldıyordur. Bu hayatınızı daha anlamlı, daha bilinçli ve en önemlisi daha Allah'a yakın bir şekilde yaşamanız için bir fırsattır. Bu perspektif, günlük hayatın sıradanlığını alıp ona uhrevi bir boyut katarak her anı bir ibadet ve farkındalık anına dönüştürebilir.
Sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte İbn Arabi'nin gözünden kulağın çınlaması ve gözün seğirmesi gibi sıradan görünen fenomenlere bambaşka bir pencereden baktık. Gördük ki evren bizlere sürekli fısıltılar gönderen, işaretler sunan canlı bir kitaptır. Önemli olan bu fısıltıları duyabilen bir kalp, bu işaretleri okuyabilen bir ruh geliştirmektir. İbn Arabi'nin öğretileri bu ince idrak yolculuğunda bizlere rehberlik eden paha biçilmez bir miras. Bu, sadece bedensel reaksiyonları anlamakla ilgili değil, aynı zamanda varoluşun derinliklerini keşfetmek, görünmez alemlerle bağ kurmak ve kendi içsel bilgeliğimizi uyandırmakla ilgili. Her çınlama, her seyirme aslında bir çağrıdır. Gafletten uyanmaya, daha bilinçli olmaya, Allah'a daha yakın durmaya ve ruhsal boyutumuza yatırım yapmaya dair bir çağrı. Bu işaretler bize Allah'ın sonsuz merhametinin ve rehberliğinin bir göstergesidir. O, bizleri asla yalnız bırakmaz. Aksine bizlere hayatın her alanında, en ince detaylarda bile yol gösterir. Unutmayın, bu fısıltılar size özel ilahi bir rehberliğin bir parçasıdır. Onlara kulak vermek hayatınızı bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Şimdi sıra sizde. Bir dahaki sefere kulağınız çınladığında veya gözünüz seyirdiğinde, durun, acele etmeyin, paniklemeyin. Önce Allah'a hamd edin, şükredin, sonra da kendinize sorun. Bu işaret bana ne anlatmaya çalışıyor? Hangi konuda daha dikkatli olmalıyım? Hangi konuda tefekkür etmeliyim? Belki de bu, yapacağınız bir hayırlı işe dair bir müjde, belki de kaçınmanız gereken bir hataya dair bir uyarıdır. Bu, sadece bir başlangıç. Bu bilgiyi sadece dinleyip geçmeyin. Hayatınıza entegre edin. Kendi içsel yolculuğunuza çıkın. İbn Arabi'nin diğer eserlerini araştırın, tasavvufi düşünceye daha yakından bakın. Unutmayın, en büyük hazine kendi içimizde saklı olandır ve bu tür işaretler o hazineye giden yolda size fısıldayan birer rehber olabilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu değerli bilgiyi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Belki de onların da ruhsal bir uyanışa ihtiyacı vardır. Hep birlikte daha bilinçli, daha maneviyat dolu bir hayat sürelim. Kalbiniz ve ruhunuz daima açık olsun. Selam ve dua ile.